Evet gençler, herkese merhaba. Azıcık keyfim kaçık ama olsun. Hayırlısı olsun. Bir önceki derste neden keyfim kaçık? Bir önceki derste şöyle bir şey oldu. Videoyu 10 dakika anlattık. 10 dakikadan sonra tam böyle eğimlere, diklikleri anlatıyordum. Eğilim bu şekilde kalmış. Böyle, aynen böyle bu şekilde. Pardon, bu elim aynen. Böyle kalmış. Kameram bir şey olmuş. Yani dandik bir kamera var zaten. Hani çok da iyi bir kamera değil ama bu zamana kadar hiç sıkıntı çıkartmıyordu. Ya elim çarptı kablosuna, kameram temassızlık yaptı galiba. Olduğu gibi kalmış. Azıcık moralim bozuldu. Tekrar çekmek istedim videoyu ama sonra düşündüm ki ya beni görmenize gerek yok. Yani beni görmek demek illaki beni fiziken görmek demek değil demiş Atatürk. Yani illa beni görmenize gerek yok. Şahsen şekillerle bir şeyler de göstermiştim ama siz onları bu föylerin üzerindeki şekillerden de idrak edebilirsiniz. Yani o şekilde dinlerseniz olur. Zaten anlatacağız bunları tekrar tekrar, üzerinden sorular falan çözeceğiz. Sorular üzerinde de anlatacağız. Sorun olmaz diye düşünüyorum. Bu sebepten dolayı tekrar videoyu çekmiyorum. Ne yapıyorum? Son sorularımızı çözerek konuyu komple bitiriyorum gençler. Tabii biraz görüntü tuhaf oldu. Yani elim bu şekilde havada böyle asker gibi böyle arkadan bir ses geliyor. Ama olsun, çok da önemli değil açıkçası. Önemli olan içerik, ders ve kulaklarınız beni duyuyorsa, gözleriniz ekranı, tahtayı görüyorsa ben orada olmasam da olur. Hani biraz yüz yüze etkileşim yapalım diye aslında kamerayı açıyorum. Yoksa kamerada açmasak da olur yani gençler. Tamam mıdır? Hadi bakalım dersimize bakalım. Sorularımızı çözelim ve konumuzu bitirelim. Ne diyor? Aşağıda kareli zeminde verilen rampaların eğimlerini bulup büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Bak burada rampaların eğimleri sürekli değişmiş. Gördünüz mü? A rampasının eğimi farklı, B rampasının eğimi farklı. Bunların eğimlerini bulurken dikeyleri yataylara bölüyorduk. Dikey mesafeleri, yatay mesafeleri. O yüzden dikey uzaklıklarını ve yatay uzaklıklarını bulmamız lazım. Bak bu rampa nereden başlıyor? Buradan başlıyor, burada bitiyor. Doğal olarak ikisinin arasındaki mesafeye bakmam gerekiyor. Bu dikey uzaklık kaç birim? 3. Yatay uzaklık kaç birim? 3. O zaman MA A rampasının eğimi ne olmuş oldu? 3 bölü 3'ten 1 bulunmuş oldu. Gel bakalım B'ye bakalım. B'nin rampası buradan başlıyor. Şurada bitiyor. Rampanın dikey olan uzaklığı şurası. Gördünüz mü? Rampayı o iki nokta arasındaki uzaklıklara göre analiz edeceksiniz. Kalkıp da bu C, yani şurayı komple almayacaksın, tamam mı? Uzun kısmı. 1 oldu. Yatay olan uzaklığımda 4 birim oldu. O zaman ne diyorum?
MB eşittir 1 bölü 4'tür diyorum. Geldim C'ye. C şuradan başlıyor. Bak tam şurada bitiyor. O zaman şöyle bir şu dik üçgenin uzunluklarını bulmam lazım. Dikey olan uzaklığım 1, yatay olan uzaklığım 2. O zaman MC diyorum. Dikey 1, yatay 2 ise 1 bölü 2 olmuş oluyor. Geldik D'ye. Sanki D bak biraz böyle dikmiş gibi değil mi? Görsel olarak da bize bunu hissettiriyor yani. Hemen onu da siyahla gösterelim. Şuradan başlamış, şurada bitmiş. O zaman şu doğru parçasının dik üçgenini oluşturursak şöyle. Şuradan şöyle olmuş oluyor. Bu da buradan böyle olmuş oluyor. Hemen diki çektim. Dikey olan uzaklığım 4. Yatay olan uzaklığım da 3 bulunmuş oldu. Buradan MD diyorum. MD eşittir 4 bölü 3 bulunmuş oldu. Zaten görsel olarak da baktığınızda sanki biraz idrak edebiliyor gibisiniz değil mi? Dike ne kadar yaklaşırsa eğimi o kadar fazla oluyordu. O zaman burada en büyük MD olacağı belli. Ama bunu biz rasyonel sayılarda sıralama işlemine göre de yapabiliriz. D, MD daha doğrusu bileşik kesir olduğu için bunun zaten en büyük olacağı belli. Ardından 1 geliyor. Ardından basit kesirler geliyor. Hemen MD ya da şöyle diyelim. 4 bölü 3 büyüktür 1. O da büyüktür yarım yani 1 bölü 2. O da büyüktür 1 bölü 4 yani çeyrek. Zaten şekilde de baktığınızda MD'nin MD'nin eğiminin A'nın eğiminden büyük olduğunu, onun da C'nin eğiminden büyük olduğunu, onun da B'nin eğiminden büyük olduğunu söyleyebiliyorsunuz. Zaten görsel olarak da bunu söyleyebilirsiniz. Tamam mıdır gençler? Biz işlemsel olarak da bulmuş olduk. Aşağıdaki rampanın eğiminin %40 olması için yüksekliğin kaç metre arttırılması gerekir? Şimdi yüksekliğin kaç metre arttırılması gerekir? Bu rampanın diyor, bak şu yükseklik var ya, şuradaki yükseklik. Bunun ne kadar arttırılması gerekir diyor. Eğiminin %40 olabilmesi için. Ben de derim ki benden istediği şey bu gördüğümüz rampayı şöyle bir şey yapmak anladığım kadarıyla. Birazcık daha değiştirmek. Rampanın dikliğini arttırdığında yani yüksekliğini arttırman gerekiyormuş. Öyle söylüyor bana. O zaman yatay mesafenin aynı kalması gerekiyor demek ki. Ona enilemeyeceğim. Yüksekliğini arttırdırmak demek de bu normalde 1,5 metreydi. Ben bu 1,5'un üzerine x kadar ne kadar eklersem diyor ki %40 olur. O zaman eğimi bulabilmek için ne yapmam gerekiyordu? 1,5 artı x'i neye bölmem lazımdı? 15'e ki ne çıksın cevap? %40 çıksın. Yani 40 bölü 100 olmasını istiyordum.
Ne diyoruz tekrar? 1,5'muş. Ben 1,5'tan arttırmak istiyorum diyor. 1,5'un üzerine ne kadar yükseltmem lazım? Dikey olarak x kadar yükseltmem lazım. 1,5 artı x. Dikey uzaklığım, yatay uzaklığım da 15. Onun değişmediğini bize söylemiş. Yani ima etmemiş. Yani değiştiğini ima etmemiş. 1,5 artı x'i 15'e böldüğümde 40 bölü 100 elde etmem gerekiyormuş. Hemen şu sıfırla şu sıfırı götüreyim. Ufak bir sadeleştirme işlemi yapabilir miyim burada? Yaparım. Burada 2 yazarım. Buraya 5 yazarım. Devam edelim. İçler dışlar çarpımı yaparsam 1,5 çarpı 5 7,5 yapar. 7,5 artı 5x eşittir 30 bulundu. Buradan 5x'in içler dışlar çarpımı yaptım ya. 7,5'a o tarafa gittim. 22,5 olduğunu söyleyebilirim. Buradan x'in de ne çıktığını görürüm. 4,5 mi oluyor? 4,5 doğru mu cevabım? Evet, 4,5 olduğunu görebilirim. Tamam mıdır gençler? Anlaşıldık mı? Anlaşıldık. 22,5'u 5'e böldüm. 4,5 çıktı. Yani şu 1,5 metre değil de 4,5 daha ilave et üzerine 6 metre olmuş olsa, bak şöyle olmuş olsa, yani böyle olmaz da şöyle yapalım. Şöyle şu olsun, şöyle olsun, şöyle, şöyle. 6 metre olmuş olsa burası da 15 metreymiş. 6 bölü 15 %40'a tekabül ediyormuş. Ediyor mu? Bakalım. 3'e böl bunu. 2. 3'e böl 5. 20 ile çarp her iki tarafı 40 bölü 100. Bak %40 olmuş oluyor. Sağlamasını da yapmış olduk. Aşağıdaki merdivenin eğimini bulunuz demiş. Bu tip merdiven sorularının eğimi bulabilmek için merdivenin bittiği nokta ve merdivenin başladığı nokta arasındaki eğime bakarsınız. Yani bakacağınız kısım şu olmalı gençler. Bak şunun eğimi olması gerekiyor. Merdivenin o basaklarına bakmıyorsun. Öyle zikzaklarının eğimi bulamazsın. Buradan şu dikey uzaklığın kaç olduğunu biliyorum. Şu an bilmiyorum. Yatay uzaklığı biliyorum ama 60 olduğunu. Dikey uzaklığı nereden görürüm, bulurum? Bak dikey uzaklık şunların uzaklıkları toplamıdır. Bak 1, 2, 3. Bunlar karşılıklı değil mi? Şu uzunlukların toplamına eşit olmak zorunda. Neymiş her birinin uzunluğu? 15, 15, 15'miş. Yani 3 tane 15'ten 45 bulunur derim. Buradan merdivenin eğimi de 45 bölü 60 olur. Ve sadeleştirme işlemi yaparım. 15'e böldüm 3, 15'e böldüm 4. Yani 3 bölü 4 bizim eğimimiz olmuş olur. Geldik 4. soruya. Aşağıda verilen doğrunun eğimi kaçtır diyor. Eğimini bulabilmek için iki nokta gerekiyordu. Gerçekten de iki nokta var yani. Şimdi yapacak bir şey yok. O zaman ne diyorum? Bu noktanın da şöyle değerlerini yazalım. Hop burası. Hop burası. Böyle. Değil mi?
Şimdi neyi bulmamı istiyor benden? Şurası 4 diyelim. Buraya da eksi 1 diyelim. Şimdi bu bilgiler ışığında şu iki nokta, bakın nokta bu, bir de nokta bu. Bu noktanın arasındaki doğru parçasının eğimini bulsak soruyu çözeceğiz demekti. Bunu nasıl bulacağım? Bu iki noktanın arasındaki dikey uzaklığı indireceğim aşağıya şöyle. Bir de yataydan çekeceğim böyle bu şekilde. Ve bu aradaki uzaklığı bulmam gerekecek. Hemen şöyle dikey olanı çektim. Yatay olanı da çektim. Şuna 90 dedim. Şuradaki mesafeyi bulmam isteniyor. Buradaki mesafe nedir? 5 ile 1 eksi 1'in arasındaki mesafedir. Yani 6 birimdir. Doğru mu? Tam orası. Peki şuradaki mesafe nedir? O da 4 ile eksi 2'nin arasındaki mesafedir. Yani 6 birimdir. Buradan dikkat ederseniz eğimimiz ne çıkmış oluyor? 6 bölü 6 çıkmış oluyor. Lakin sola yatık olduğu için ne çıkacak? Eksi 6 bölü 6 çıkacak. Sola yatık diye yazdım bak buraya. Eksi 6 bölü 6'dan eksi 1 eğimimiz bulunmuş olacak. Şimdi gençler burada şöyle bir durum var dikkat ederseniz. Ben size bir pratik yöntem söylemiştim hatırlayın. Şuradaki noktanın koordinatı eksi 2'ye 5 değil mi? Burada da 4'e 1. Bak noktalardan bir tanesi eksi 2'ye 5'miş. Diğer noktamız da B noktası olsun. O da 4'e eksi 1'miş. Ben ne dedim? Y'leri birbirinden çıkart dedim. Ama hangisini hangisinden çıkarttın sıralamasına dikkat et. Şimdi A'nın y'sini B'nin y'sinden çıkartayım. 5 eksi eksi 1 bölü. Yine A'nın x'ini B'nin x'inden çıkartacağım. Yani eksi 2 eksi 4. Buradan cevabımız 5 eksi eksi 1'den 6. Eksi 2 eksi 4'ten eksi 6. Yani eksi 1 çıkmış oluyor. Bak iki noktayı bildiğin zaman da hiç böyle çizgilere gerek kalmadan y'lerin farkını x'lerin farkına böldüğünde sonucu bulmuş olursunuz. Aşağıdaki koordinat düzleminde verilen doğrunun eğimi eksi 3 ise y kaçtır diyor. Koordinat düzleminde verilen doğrunun eğimi eksi 3 ise. Şimdi şu noktanın koordinatları belli ise şöyle aşağı doğru bir dik iniyorum. Diyorum ki senin eksi 2 iz düşünün. Çünkü x üzerinden eksi 2. Y'ye de iniyorum. Burası da y'ymiş. Bilmiyoruz. Y ilişkinin ne olduğunu bilmiyoruz. Ama eğimin eksi 3 olduğunu biliyorum. Peki eğimi eksi 3 ise nasıl bulunuyordu eğimi? Şu uzaklığın şu uzaklığa bölümünden bulunuyordu. Hemen diyorum ki şu dikey olan uzaklığım kaç? Dikey olan uzaklığım y kadar değil mi? Y kadar bölü. Yatay olan uzaklığım kaç? O da 2 birim. İşaretleri almıyoruz. Eşittir kaçmış? Eksi 3 mü yazacağım oraya? Hayır. 3 yazacağım. Bu sola yatık olduğu için eksi. Doğru mu? Sola yatık olduğu için. O zaman ben diyeceğim ki dikey uzaklığın yatay uzaklığı bölümü 3. Sola yatık olduğu için eğimi eksi 3 olarak isimlendirilmiş. Yani y'nin değerinin buradan ne çıktığını görürsün. 6. Zaten y'yi sen şimdi eğimi eksi 3 dediğin zaman y'yi eksi 6 bulmuş oluyorsun. Y burada eksi 6 olur mu? Olmaz. O zaman y'nin değerinin ne olması gerekiyor? Eksi 6 bulunması gerekiyor gençler. Tamam.
Eğimi 1,5 olan ve a eksi 6'ya 0 noktasından geçen doğrunun y eksenini kestiği noktayı bulunuz demiş. Eğimi 1,5'muş, bir de a eksi 6'ya 0 noktasından geçiyormuş. Yani grafik yok, bir şey yok. Ben de yapmak istemiyorum. Canım da çok istemiyor. Ne yaparım o zaman? Denklem derim. Y eşittir 1,5 x'miş aslında. Artı bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum c. Ama bundan eminim. Bak şu kısımdan eminim. Y eşittir 1,5x. Neden eminim? Y yalnız başına kaldığında karşı taraftaki x'in katsayısı eğim veriyordu. Genel doğru denklemlerim de benim bu şekilde değil miydi? Bu şekildeydi. Bir tek ne kaldı bana? C'yi bulmak kaldı. Bunu bulduğum zaman aslında ne yaparım? Denklemi bulmuş olurum. Peki bunu nasıl bulacağım? Bu doğru denklemini. Şurada gördüğüm koordinatları yerine yazarak sağlaması icap ediyor çünkü. Koordinatlarını yerine yazarsam eğer y yerine 0, x yerine de eksi 6 yazacağım. 1,5 çarpı eksi 6 artı c. Buradan 0 eşittir. 1,5 ile eksi 6'yı çarptım. Eksi 9 artı c oldu. C'nin ne çıktığını görürüm. 9 çıktığını görürüm. Yani bizim denklemimiz neymiş? Y eşittir 1,5x artı 9'muş. Bak bu denklem eğim olarak 1,5, geçtiği nokta olarak da eksi 6'ya 0 noktasıymış. Ama bana diyor ki y eksenini kestiği noktayı bulunuz diyor. Şimdi y eksenini kestiği noktayı bulmak için ne yapıyorduk? Y eksenini kestiği noktayı bulmak için x'e 0 veririz. O zaman x'e 0 ver. Y eşittir 1,5 çarpı 0 artı 9. Buradan y'nin değerinin ne çıktığını görürsün. Bu bunu götürdü. 9 çıktığını görürsün. Yani kestiği noktayı bulunuz demiş ya, nokta cinsinden yazmam için x'in 0, y'nin 9 olduğu nokta bizim doğru cevabımız olmuş olacak. Y'yi 9'da kesiyorsa o kestiği noktanın koordinatı 0'a 9'dur diyoruz. Tamamdır. Geçtim 7. soruya. 3x artı 6y eksi 8 ile ay eşittir 20 eksi x doğruların eğimleri birbirine eşit. Şimdi bu doğruları çizmeden ben eğimini nasıl buluyordum? Y'yi yalnız bırakıyordum. O zaman şu denklemi çekeyim. 3x artı 6y eksi 8 eşittir 0 herhalde. Bu da yazmamış. Tamam. Bunu aldım. Bunun eğimini bulmak istiyorum. Nasıl bulacağım bunun eğimini? Şöyle. 6y. Y'yi yalnız bıraktım. Karşı tarafa gönderdim. Eksi 3x. Karşı tarafa gönderdim. Artı 8. Y'yi yalnız bırakmak için 6'ya bölmem lazım her tarafı. Eksi 3x bölü 6 artı 8 bölü 6. Bak burasının çok bir önemi yoktu 8 bölü 6. Y'yi yalnız bıraktım. Eksi 3x bölü 6. Eksi x bölü 6 oldu. Eksi x bölü 2 oldu. Sadeleştirdiğim için. Artı 4 bölü 3. Bak bizim denklemimiz buymuş. Böyle bir denklem verildiğinde eğimimiz ne olmuş oluyor? Eksi 1 bölü 2 bulunmuş oluyor. Bak birinci denklemimizin eğimi bu.
İkinci denklemimizin eğimini bulma istersem nasıl yapacağım? Denklemimiz ay eşittir 20 eksi x diyor. Y'yi yalnız bırakırsam eğer 20 bölü a eksi x bölü a olmuş oluyor. Doğru mu? Her iki tarafı a'ya bölmüş oldum. Buradan eğimimiz ne bulunmuş oldu? Eksi 1 bölü a. Karşı taraftaki x'in katsayısıydı eğim. Hatırlarsanız şurada gördüğünüz x'in katsayısı eğimi veriyordu. Ne demiş? Eğimleri birbirine eşittir demiş. Eğimleri birbirine eşitse hemen gelirim şurada alt tarafta bu eğimi bu eğimi eşitlemek isterim. Yani eksi 1 bölü 2 eşittir eksi 1 bölü a ise a'nın ne çıktığı görülür. Üstler aynı, paylar aynı. O zaman paydalar da aynı olacak. A eşittir buradan 2 bulunmuş olur gençler. Geldik 8. soruya. Y eşittir mx artı 3 doğrusunun eğimi eksi 2. Aha. Y yalnız mı? Yalnız. Karşı tarafta x var mı? Var. Katsayısı var mı? Var. M. O zaman m eksi 2'dir. Çünkü onun katsayısı eğimi veriyordu. M'nin eksi 2 olduğunu söyleyebilirim. Bak direkt çat diye m'yi bulduk. Diyor ki bu doğru. Yani doğrumuz ne? Y eşittir eksi 2x artı 3. Doğrumuz bu. Bu doğru hangi noktadan geçiyormuş? K A'ya 5 noktasından geçiyormuş. O zaman bu doğruysa, bunda geçtiği noktaysa otomatikmen K A 5 denklemde sağlaması lazım. Sağlaması gerekir. Doğru mu? Üstünden geçiyor çünkü. O zaman denklemde Y gördüğüm yere 5 yazacağım. X gördüğüm yere de A yazacağım. Eksi 2A artı 3 oldu. Buradan eksi 2A'yı bu tarafa atayım. 2A olsun. 5'i de bu tarafa atayım. 3 eksi 5 olsun. 2A eşittir eksi 2. A'nın da eksi 1 çıktığını söyleyebiliriz gençler. Zaten A değerini sormuş bize. Bulmuş olduk. Bak aslında her şey aynı. Bütün ekosistem benzer. Kendi aralarında böyle dolaştırıp duruyoruz. Yani o oradan o oluyor, oradan o oluyor. Yani hiç yaptığımız bir şey yok aslında baktığınız zaman. Bir mantık var. O mantığı iyi kafanıza oturtursanız ve en az 2 tane 3 tane test çözdüğünüz zaman bir daha hayatınız boyunca bu konuyu unutmazsınız. Geldik son soruya. Uzun bir maratonun son sorusu bu 8. ders sanırım. Değil mi? 8. ders mi bu? Bakalım kaçıncı dersmiş? O 7. ders olarak kalmış. Ama bu 8. ders gençler. Değiştirmeyi unutmuşuz. Olsun. Denklemi 6x eksi ay artı 5 eşittir 0 olan doğrunun eğimi 2 bölü 3 olduğuna göre a kaçtır diyor. İsterseniz şunu değiştirelim ya hemen. Değil mi? Yani değiştiremedik diye bir şey olacak hali yok yani, bu değiştirebiliriz. Neredesin sen? Gel bakalım. Evet. Oldu mu? Değişti mi? Evet değişti. Hadi bakalım devam edelim.
Son soruda dersin saatini değiştirmiş olduk. Denklemi 6x eksi ay artı 5 eşittir 0 olan doğrunun eğimi 2 bölü 3'müş. Ben diyorum ki ben doğru denklemini görerek eğimi bulabiliyordum. O zaman şartım vardı ama y'yi yalnız bırakmak. Y'yi şu gördüğünüz eksi ay'yi yalnız bırakayım. Nasıl bırakacağım? Eksi ay kalsın. Geri kalan ne varsa öbür tarafa gitsin. Eksi 6x oldu. Eksi 5 oldu. Değil mi? Y hala yalnız kalmadı. Bak başında bir tane eksi a var. Bunun gitmesi lazım. Gitmesi için de ne yapıyorum? Y'yi yalnız bırakıyorum. Eksi 6x bölü eksi a diyorum. Eksi 5 bölü eksi a diyorum. Buradan y değerim eksi 6x bölü a 6 bölü a x artı 5 bölü a bulundu değil mi? Şu eksi ile eksi artı yaptı birbirine. Eğimi 2 bölü 3 diyor. Bak y yalnız kaldı mı? Kaldı. Karşı tarafta x'in katsayısı ne? 6 bölü a. O zaman 6 bölü a'nın 2 bölü 3 olduğunu söyleyeceğim. İçler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Ya da payları kendi aralarında sadeleştirip işlem yapabilirsiniz. İçler dışlar çarpımı yapalım. 2a eşittir 18. A'nın da buradan 18 bölü 2'den 9 çıktığını söyleyebiliriz. A'nın değerini sormuş zaten bana. Ve mükemmel bir dersin daha sonuna geldik. İnşallah anlamışsınızdır. İnşallah öğrenmişsinizdir gençler. Başka da herhangi bir isteğimiz yok sizden. Bir de kanala falan abone olursanız işte beğenirseniz ya da sorularınız varsa yazarsanız yorumlara ben oradan size cevaplarım. Mümkün olduğunca halletmeye çalışırız diyorum. Hepinize iyi dersler dilerim. İkinci dönemin ilk konusuydu. Hazırlıklı girmenizi istiyorum derslerinize. Çünkü yüz yüze eğitim açılacak. Öğretmenlerinizle karşılaşacaksınız. İkinci dönemi bir şans olarak görün. Sınavlarınız var ve deneme sınavları da olursunuz muhtemelen. Kendiniz deneme şansı da bulursunuz. Sınavlarınızda da başarılar dilerim. İkinci dönem için de size hayırlı olmasını temenni ederim. Gençler, hepiniz kendinize iyi bakın diyorum.